Sevgili izleyenlerim merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, sizleri bugün Aydın merkeze bağlı Umurlu Mahallesi'nde 342 metrekare 3 kat imarlı satılık bir arsamızı tanıtım yapıyorum. Arsamız satılıktır değerli arkadaşlar. Arsamızın imarı bir tarafı bitişik, %40, 3 kat imarlıdır değerli izleyenlerim. Resmi bilgilerinden söylüyorum sizleri. 6 adet 2+1 tam tamına daire çıkar arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde burada arsamız yol cephesi 15 metrekare genişliğinde yol terikleri var. Bu görmüş olduğumuzun müteahhitlerin yeni yapmış olduğu binalarımızın hemen yanında arkadaşlar. Arsamızı gösteriyorum. Bakın arsamız ikinci parsel. Tel örgüyle çevrili arsamız arkadaşlar. Bu aracımızın olduğu yer yol arkadaşlar. Bu telden yukarı kadar 15 metre genişliğinde belediyenin ayırmış olduğu yol terkleri var arkadaşlar. Bazı bilmeyen izleyenlerimiz yok tarla, yok yolu yok, yok suyu yok, yok elektriği yok, yok şusu yok, busu yok. Ne demişler? Erişmeyen kedi ciğeri mındar demiş. Çok özür diliyorum ama bu arsa arkadaşlar bakın.
Bakın kapısı da var. Kilitli. Anahtar da bende arkadaşlar. Bakın arsanın çapı çupu yok. Düzgün 10 numara bir arsa arkadaşlar. Cephesi gayet güzel. Cephesi gayet büyük. Ölçmedim ama harika bir cepheye sahip arkadaşlar. Bakın harika 10 numara bir arsa. Evet. Burası arkadaşlar Aydın Merkez Mahallesi. Bakın Aydın Merkez Mahallesi Umurlu Aydın Belediyesi'ne bağlı arkadaşlar. Buradan çıkan araçla Aydın Çarşı Merkezi'ni, hatta forumun olduğu yere 3 dakika arkadaşlar. Aydın'ın girişi buradan 3 dakika. Aydın'dan Umurlu birleşmek üzere. Ayrıca şunları söyleyeyim. Aydın merkezdeki birçok resmi kurum buraya taşınıyor arkadaşlar. Şunu açık ve net olarak söyleyeyim. 2 yıl sonra burada arsa almak için kolay kolay orta halli bir kişi buradan arsa alamaz arkadaşlar. Bakın orta halli bir müşterilerimiz buradan arsa almaya gücü yetmez. Önümüzdeki yıllarda bütün resmi kurumlar buraya taşınıyor arkadaşlar. Drone görüntülerimizi izlediniz. Tekrar benim tanıtımdan sonra tekrar drone görüntülerimizi mutlaka izleyiniz. İçerisinde Ankara'ya İzmir'i bağlayan E5 karayolu var içerisinden geçen. Aynı şekilde tren yolu da mevcut. Ankara'ya İzmir'i bağlayan. Hemen yanımızda İstanbul otobana giriş çıkış olarak otoban giriş çıkış gişeleri de var arkadaşlar. Ne dedik? Biz Aydın'ın hem güzel yerlerinden hem ekonomik yerlerinden yatırım yerlere satmaya almaya devam ediyoruz. Her videolarda söylediğim gibi ben makul olan yerde yatırım yapıyorum. Ben de bu bölgede birçok yatırımım var arkadaşlar. Allah sizlere de versin. Bu bölgeden mutlaka arsa alınız. İnsanlar arsa ile zenginleşir. Daireyle zenginleşemez. Daire durduk yere değer kaybeder arkadaşlar. Ben de yılların yaptaçısıyım. Arsa yavru yapar, doğurur. Yarın kat karşılığı verirsiniz. Buraya ikiz villa yapabilirsiniz. Her şeye uygun. Prim fiyatları çok yüksek değerli izleyenlerim. Aydın'ın en güzel nezih yerlerinden birisi. Burada apulcu çapulcu yok arkadaşlar. Bu arsayı mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Bak fiyatı çok çok uygun. Videolarımızın alt açıklama kısmını yazıyorum. Makul bir şekilde indirim yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Şu binamız arkadaşlar olduğu yerde bir arada iki parsel var arkadaşlar. Evet. O bina ne yapıldıysa bu binalar ne yapıldıysa bu da aynısı arkadaşlar. Bakın Ankara yolu oğlum şu şeyi göster. Bak Ankara yolunu göster şu binaları bak. Şurası Ankara Aydın yolu arkadaşlar. Bakın gördünüz. Kaç metre mesafede arkadaşlar? 300, 400, 500 yok yani. 300-350 metre mesafede bir konumdayız. Burada çarşı, pazar var. 20 bin, 25 bin nüfus var. Bankalar var, AVM var, hastane var, eczane var, halk pazarı var. Burası bir çarşı arkadaşlar. Kendi kendine bir çarşı. Hem köy havası, hem şehir hayatı, hem doğa hayatı, üçüne bir arada yaşayacaksınız değerli izleyenlerim. Ayrıca prim fiyatları çok yüksek. Nedeniz burada 2-3 yıl sonra burada arsa almaya kimsenin gücü yetmez. Aydın'ın resmi kurumları buraya taşınıyor arkadaşlar. Bu resmi kurumlardan bahsetmeyeceğim. Çevre arkadaşlarımız bunu biliyor %50'si, yoksa buralar uçar. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı oğlum Mehmet'le beraber gönderiyorum. Oğlum kameraman. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli dostlarım.